Mi? Bakın bu çubuğa, bu çubuk bunun içinden böyle çıkıyor. Eksantrik zincirini gerdiriyor. Bunun içinde burada gerdirme çıvatası vardır, içine sokarsın. O sağdan vurmuş bunun arkasını. Bu tamamen gitmiş. Yıpratmış bunu. Bunun eksikliği burada küçücük bir tane boru olması lazım. Bunu yapan unutmuş. Montarı monte ederken unutmuş. Burada küçücük bir boru olması lazım. En azından 5 milim. Bu içine girince bu parça sağa kayıyor. Zincirin üstünde oturmuyor. Bu tarafta kalıyor. Onun için zincir üstünde yürümüş, parçalamış. Sivap ayarını açma kapamasını zamanında açıp kapatmıyor. Sanki sivapların bu parçaların bunlar sanki üstüne vuruyormuş gibi geliyor. Bunlara klavye diyorlar Türkler. <laughs> Klavye. Bunu yapan zaten monte ederken motoru o parçayı ya unuttu ya yok, ya mühendis hatası ya işçilerin yaptığı hatasıdır bu. Bu parça böyle işte. Gitmiş. Onun için sibopların sesi çıkıyordu. Vites değiştiriyorum. Pırrrr ses çıkıyor. Onun için gerdirememiş. Bunun arkasındaki yeri var zaten. Gösteriyor. Gerdirme vidası oturmamış arkasına. Bundan dolayı bu sağa kalmış. Hep zincir boşta oturmuş. Bu durum böyle. Ben hiç kimseye ellettirmem, kendim yaparım. Hadi bay bay.